Kayahan helal olsun ya. İlk mendili Şadıman'a götürdün. Şimdi iş ciddiye bindikçe Kayahan biraz Aslı'nın değişmesini isteyecek. Bu anlaşıldı. Önceleri böyle sevdim, böyle kalsın, böyle bilmem ne diyordu ama iş ciddiye bindi. Baktı ki ailesi bu şekilde tavır koyacağını tahmin etmiyordu Kayahan. Ee, gerçekten büyük tavır koydular. E şimdi Aslı ile Kayahan arasında tartışmalar başlayacak. Kayahan ne olursa olsun Aslı'nın değişmesini isteyecek. Ama Aslı ilk geldiği gün ne dedi? Ben hiç kimse için değişmem dedi. Ne yap- nasıl olacak?
Sedam o kadar yalnız hissediyorum ki. Özellikle onun ailesinden, ailesiyle bu kadar çatıştıkça gerçekten şarkıdaki gibi birinin başımı okşamasına çok ihtiyaç duyuyorum. Ben istemiyorum onun ablasıyla ters düşmesini, teyzesiyle ters düşmesini. Neden isteyeyim? Zaten benim eksiğim var. Ben ailemin yanında değilim. Olamıyorum. Hep özelime giriyorsunuz. Hep canımı yakıyorsunuz. Benim için zaten çok zor. Ben neden kendi yaşadığım çaresizliği sevdiğim adama yaşatmak isteyeyim ki? Ama beni, beni artık çok bastırıyorsunuz. Rencide oluyorum. Gururuma, gururumu ayaklar altına aldım. Ben böyle bir kadın değilim. Sizden her gün burada rica ediyorum.
Ağlama.
Beni bu pozisyona sokmayın ya.
Değiş o zaman, değiş o zaman, değişmen lazım.
Değişmek istemiyorum. Değiştikçe mutsuz olacağım. Yapma.
Gönül bu. Aşk engel tanımıyor şekerim. Yusuf burada abisinin karşısında. Bazen gergin anlar yaşıyorlar. Ben istemiyorum tabii iki kardeş kavga etmelerini, tartışmalarını. Kardeşlerin kavga etmesini istemiyorum. Ee, biraz İsmail sen sinirlisin, agresifsin. O çocuk çok aklı başında konuşuyor. Dinle çocuğu.
Vallahi ben abisiyim yani. Kendi beni dinlesin Seda
Sen
Ama
abla.
abisisin, o senin konuşmanı yap.
büyüksün ama büyüklüğünü yap yani.
O çocuk konuşuyor.
Büyüklüğünü yap, büyüklük yapmıyor Seda Hanım.
E, büyüklük yapayım sen diyorsun ki kızı bırak deyin.
Ama ba- babamdan kısa bir mesaj şu an okumak istiyorum.
Heh.
Babam beni aradı ki abini al gel.
Heh.
O günkü e, konuşmalarınız hoşumuza gitmedi. Ne karşı taraftan ne bizim taraftan e, bir olgun bir şeyler düşünemiyoruz dedi babam. Abini al gel dedi.
Tamam sen git baban gelsin buraya, ana, annem gelsin.
Babam abini al gel dedi. Kısa bir mesaj yolladı bana.
Gelsin, yok ben bırakmam. Ben tuttum eli bırakmam.
Baban dediğin senin de baban ya.
Yok Seda abla.
Çünkü büyüğümüz ne derse o.
Bütün akrabalarımın hepsi de gelse bırakmam ben.
Yani Yusuf baban e, abin için abini al gel, yengen olacak Hatice için orada kalsın.
Bu işin sonu yok dedi.
Bizi ilgilendirmiyor mu diyor.
Evet. Evet öyle dedi.
Hatice evine mi dönsün istiyor.
Evet.
Hatice evine döner mi?
Hayır.
Döner bence.
Yani benim ailem kabul etmiyor. Bari siz bana destek olun. Onu da kabul etmiyorsunuz. Bu zamana kadar ne yaptım size? Yeter artık, geldiğimden beri susuyorum, susuyorum.
Çok
Ne yapayım yani?
şu an e, geçen gün yaptığı hiç hoşumuza gitmedi bizim. Benim babam da O, o yüzden kızdı bana. Sana da kızdı. Oğlanı doldurdu dedi. İki kardeşi birbirine düşürüyor dedi.
Ben burada kimseyi doldurmuyorum. Bari benim ailem istemiyor, siz destek çıkın.
Bak kocanı doldur, abimi doldurdun üstüme yolladın.
Siz durun benim arkamda.
O gün peçete yattı, hiç unutmadım.
Vallahi siz de durmak zorundasınız arkamda yani.
Hayır.
Benim ailem durmuyor, siz de durun yani. Ben sırtımı dayamış mıyım, gelmiş miyim?
Vallahi sen düşünecektin.
Ama güzel bir şey söyledi Hatice. Dedi ki ne yaptım ben size? Ne yaptım diyor yani.
Anneme babama saygısızlık. Baban arkanda olurdu şu dakika.
Yusuf bak.
Ben arkasındayım. Bundan anası da babası da benim.
Ben babamın neden sıkıntılı olduğunu zaten ben burada geldiğimden belli açıkladım. Senin
Söyledi.
Babam bir bir alkol için baban seni istemiyor.
öyle demeye hakkın da yoktur bana.
Bir alkol gelsin barışalım dediği için şu an benim babam o yüzden ka- katılmak istemedi.
Evet, benim babam istemiyor bir alkol için, evet.
Bana mesajı o yüzden gönderdi. gönderdi.
Biz şu dakika alsak babam bizden öyle barışıyor.
Ya insan değişir mi ya?
Sadece benim için geçerli değil bu.
Bu nasıl adalet ya?
Benim aileme de böyle yaptı Seda abla. Yani sadece benim için değil, ona da hak veriyorum yani.
Daha sen daha sen bu işin sonunu düşünüyorsun ya.
Sonunu nasıl düşünmemi istiyorsun?
Bir alkol için bir alkol için baban seni baban seni istemiyor ya.
Söyle o zaman.
Diyor, bu olacak iş mi?
Benim babam da öyle barışıyor. Öyle destek çıkıyor.
Öyle baba olmaz olsun. Ayıp ya.
Ama şu, bu Hatice'nin suçu değil ki Yusuf. Hatice ne yapsın annem?
Hayır. Babasına saygısızlık yapmış ki, gerekeni yapmış ki babası o yüzden konuşma arkasında durmuyor. Annesi, babası, ailesi arkasında duruyor ya. Abim iyi ki ben arkasında duruyorum ya.
İyi bir kız derken saygısız demek istiyor. Başka bir şey demek istemiyor. Yani saygılı olsa demek istiyor.
Zaten ben saygısızlık yapmıyorum ki Seda abla.
Saygılı olsan, saygılı olsan benim ailem de senin ailenin arkanda durur.
Yapmıyorum.
Bir şey söyleyeceğim Yusuf. Ben de arkadaşlarım da Hatice'yi biz çok saygılı görüyoruz. Niye? Tülay al mikrofonu.
Burada değişti. Burada değişti Seda Hanım.
<coughs>
Valla benim yanımda her zaman altın bu.
Hatice buraya geldiğinden beri kesinlikle hiç kimseyle,
Sonunu göreceğiz.
Evet.
yani büyüklerine karşı o kadar saygılı bir insan ki babasının yapmış olduğu bir hatayı niye siz Hatice'ye mal ediyorsunuz?
Evet.
Hayır.
Yazık günah değil mi? Siz sahip çıkın bu kıza ya.
O gün annemi gördüğümde de gerekeni yaptı zaten kendisi. Biz o yüzden istemiyoruz.
Tamam, sen isteme. Abin gayet güzel
Ben
Hayır.
seviyor.
arkasındayım. Dağ gibi
Abimi
Bırakın mutlu
varım.
almadan gitmem.
olsunlar.
Abimi almadan hiçbir zaman gitmem yani.
Yazık günah çocuğa ya.
Gör bak, ben bu kızı hiçbir zaman bırakmayacağım.
Abin sevmiş. Birbirlerini çok seviyorlar.
Biz sonunu düşün, sonunu düşün sen. Başını düşünme. İlk halayın başı güzel olur, sonunda yorulursun.
La bu kız anamı etti? An annemin tırnağına kadar kesti bu kız.
Tırnağını mı kesti?
Git şimdi o tamam biz artık yapmıyoruz.
Ya dur ya.
Git sen evlen.
Zaten buradan çıktıktan sonra Seda abla kaynanamı ayrı arıyorum, kayınbabamı ayrı arıyorum.
Dur ya, yüz kere burada söyleme ya. Dur ya, biz biliyoruz ya. İçinde yaşıyoruz ya.
Vallahi billahi de arıyorum. Bu aramazsa bile ben arıyorum yani kendi telefonumla.
Ben sana inanıyorum.
Vallahi yapıyorum Seda abla.
Ben aramayayım Seda abla. Kafam saat gibi aramayayım ben.
Bak bu aramıyor ama ben arıyorum. Hatta bak kayınbabam da rahatsızmış.
Hmm.
Yani buraya çıkmadan önce de ben konuştum yani.
Geçmiş olsun. Mansur Bey geçmiş olsun. Üzüldüm ya. Efendim Büyük Şükran.
Öbür Şükran. He.
Yusuf, bak böyle bir kızı çıra yaksanız bulamazsınız. Öyle saygılı, öyle saygılı ki ama şansı biraz da. Yusuf
Abla burada değişti bu kadın. Bu kadın burada değişti.
Yanımda, yanımda da böyleydi.
değişti de ne yapıyor ki bu kız size? Ne yapıyor ki?
Ya Antep'e geliyor. Bir dakika, Antep'e geliyor. De, kadın burada ayrı oynuyor, burada ayrı çalıyor, orada ayrı çalıyor. Olacak iş değil ki.
Yok yok, yok yok.
Bu, bu işin sonu yok dedi benim babam. Bu işin sonu yok dedi. İlk, ilk başta halay iyi çekerler, sonunda yorulurlar. Bunu her zaman söylüyorum ben.
Ama abin istiyor. Onlar birbirlerini istiyorlar.
Ben de ben de onu almadan gitmem.
Tamam ikimizi al götür o zaman.
Aa bak, gel.
Hayır.
İkimizi al götür.
Heh.
İkimizi al götür.
Hayır.
Evet.
Daha da.
Abim almadan gitmem ben.
Bana bak ikinizi de üçünüzü.
Ha, üç kişiyiz.
Üçümüz.
Üç kişiler onlar. Bir de bebekleri olacak.
Belki dört kişi, dört kişi de olabilir yani. İki, ikiz de olabilir.
Yusuf sen iyi çocuksun ya. Arayı bulursun. Bak ikiz de olabilir diyor.
Ya burada sinir e, sinir hastası ettiler beni bunlar ya. Üç günde ya.
Şu çocukla iyi geçinin ya. Aklı başında bir çocuk. Gider anneni babanı ikna eder. Şu, iyi geçinin.
Biz de zaten ikna
Bana o
Bunlar benden
etsin diye ona
gün bana desin
geçinemiyor Seda abla.
çabalıyoruz Seda.
Seda Hanım.
Ben kimse benden geçinemiyor. Vallahi.
Hayır. Sen abisi böyle olur desen şöyle olur. Büyüklük yapsan bana ben de gerekeni yapıyorum zaten.
Vallahi ben babamı da aramayayım Seda abla.
Sen bana o kadar etmedin, yapmadın. Ben sana iyilik yapıyorum daima.
Ben senin büyüğünüm.
Kötülüğe karşı iyilik olacak iş mi?
Bak babam beni rahatsız ediyor. Engelledim, hiçbir konuşmuyorum.
Sen bana artı gelirsen, sen bana artı gelirsen ben de sana artı gelirim.
Kafamı ağrıtmasın diye.
Eksi gelirse ben de eksi geleceğim bu hayattan sonra. Bu dakikadan sonra.
İşine bak sen. Siz hepiniz boş ver. Ben abi, abi hele.
Şimdi boş muyum görür, boş muyum dolu muyum görürsün sen. Babam aradı.
Görürsün.
Efendim Ayşe.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet buyurun.
İsmail'i alıp götüreceksin.
Evet.
E, Hatice burada kalacak. Hatice tek başına olsa neyse, Hatice çocuklu olacak.
Üç kişi Hatice'nin.
O, onu hiç düşündünüz.
Onu kendisi düşünecekti yani.
O, abin neredeydi? Tek başına yapmadı ki Hatice
Ha.
Tamam tek başına yapmadı da.
çocuğu.
Onu abim, abimle yengem düşünecekti.
Şimdi düşünmemişler.
Bu işin zaten olur, olur yanı yok. Daha sen niye uzat, uzatıyorsun ya?
Biz sır sırtayız zaten.
Bak olur yanı yok diyorsun. Çocuk ne olacak? Ona çare düşündünüz mü? Hadi Hatice'yi de geçtim.
Hayır.
Çocuk ne olacak? Ona çare
Bilmem.
Ya sen
Onu da
düşündünüz mü?
beni sen beni alıp gidip de turşumu mu kuracaksın Antep'te?
onların bileceği iş yani.
Nereye gidiyorsunuz beni siz?
Ya bu, bu kadın
Nereye gidiyorsunuz? Beni müzeye falan mı kaldıracaksınız? Ne yapacaksınız siz?
<laughs> sana göre değil bu kadın.
Vallahi ben bu olayı yatıştırırım. Burada nikahımı da yaparım, kınamı da, düğünümü de. O zaman siz de görürsünüz
Sizin sonunuz
Ha.
yani.
yok ya.
Dört dörtlük ondan sonra nasıl
Yemin ederim sizin sonunuz
Sizin sizin
sonuç görürsünüz
yok ya.
inadınıza kalkıp oynayacak burada bak.
yani.
Yaparım.
Oyuna göreyim.
Ha.
Çünkü neden? Nikahsız bir bebek gelmesin dünyaya.
Evet.
Olmaz.
O da bir o da sıkıntı Seda abla.
Bak o çocuğun ne suçu var?
O da sıkıntı. Ondan uğraşma da. Şimdi bu çocuk olacak Hatice'nin babasının üzerine yazılacak.
Seda Hanım.
Bu sefer Hatice'nin babasına zaten barışamayız. Bu sefer de ondan uğraşacağız yani.
Bu kadın bir tane de çocuk doğursa, elli tane de çocuk doğursa gene aynı. Bir insan yedisinden iyiyse yetmişinde o.
İşine bak sen.
Kim için diyorsun bunu?
Yengem için.
E abin? Senin abin de laftan
Değişmez bu kadın ya.
Bana toz kondurmuyor böyle.
anlamıyor.
Biraz onda da var.
Sen bize böyle konuşacağına git de annenle babana söyle.
Çünkü düşüncesiz bir yola düş düşüncesiz çıkıyor bu yola.
Ne oldu küçük Şükran? Küçük Şükran. Küçük Şükran, büyük Şükran.
Yusuf sen konuşuyorsun da abin çok mu daha iyi ya?
Onda da var, ikisinde de var. Kazan yuvarlamış kapağını bulmuş.
Geldiğinde, geldiğinden beri biz ya o kadar e, görüyoruz burada sessiz, sakin, hanım, yani ağırbaşlı, daha ne olsun, buraya geldi değişti. Niye değişsin ki? Hiç de değişmedi.
Vallahi değişti ya.
İşte Şükran abla.
Hiçbir hareketi de değişmedi.
Hareketleri değişti.
Onlara böyle gelin yaramaz işte.
Antep'te terbiyesiz davranıyor, burada terbiyeli davranıyor. Size sizi yüz göre böyle
Abine bile burada görüyoruz ne kadar saygılı.
Bunlar botoksu gelin istiyor.
yapıyor bu kadın.
Ben botoksu gelin nerede bulayım? Abi benim aşkım orijinal yanımda. Nerede bulayım ben botoksu falan? Ben anlamam botokstan.
Botoks aklına nereden geldi ya?
Yusuf, sen istersen annen de babanı da ikna edersin.
Vallahi aklıma geldi.
Seda Hanım ikna ediyorum.
Heh.
Ama kendisinin e, babası o gün öyle konuştu, benim ailem soğudu.
Tamam ben de diyorum ki benim babam öyle davranıyor.
Ben olgun düşünüyorum, kendisi aile...
Bari siz bana destek çıkın diyorum.
Kendi konuşmuyor babasına ya.
Bari siz arkamda durun diyorum ben de.
İnsan babasını arar, özür dilerim babacım de. Beni affet de. Ayaklarına kapan.
Arıyoruz, adam bizi engellemiş, ne yapabiliriz?
Ya başka numaradan ara.
Niye arayayım ya? Üzerine niye düşeyim?
Ama buradan
Hayır.
Yeter.
O gün babası o lafı konuştu, lafın arkasına dursun, bağlansın.
seksen beş milyon önünde çıktım, yalvardım, yine olmuyor.
Hangi lafı?
Bağlanmıyor adam.
Bu çocuk İsmail'den değil dedi ya.
Zaten onu biz yapacağız.
Arkasında dursun, arkasında.
Arkasında duruyor zaten. Biz de duruyoruz, o da duruyor.
Arkasında durmuyor, arkasında dursa bağlanır.
Biz test yapacağız.
Test yapacağız zaten.
Biz zaten test yapacağız. Burada da böyle göstereceğiz herkesin önünde.
Seda abla şu testi yapak vallahi.
Benim ailem o yüzden
Allah'ın izniyle.
Babasına yalvardık, seksen beş milyon insan önünde yalvardık, yine affetmiyor adam.
soğudu, hiç kusura bakma.
Bir insan bu kadar
Yalvar.
Ee,
Neyse şey... <laughs>
bir de alkol gelsin barışayım.
Ay Aydan abi götürsün kendine.
Oo, işi, işi gücü kendisine bağlı, dükkanı kendisine açtık yani.
O yok.
Ama Seda abla İsmail'in annesi Gil haklı bir yandan. Çünkü çocuk öyle deyince ne güzel bizi kabul etmişlerdi. O laf çıktı, arkaya çıktı.
Evet ettiler. Evet, evet.
Ama haklar, onlara hak veriyorum yani.
Ben barıştırmadım sizi. Barıştırdım Seda Hanım kendileri ya. İşi gücü bıraktım kendilerine bağladım ben ya.
Evet. Yaptın doğru.
Barıştırdım. Annem babamdan kendilerinin adına özür diledim. Ama bunlar yaptığı iş iş değil ya. Sen babanı aramalısın. Baba beni affet. İnsan bak kapı seni isteyen adam yanında olur. Bak şu an seni istiyor ki seviyor ki yanında. Sen de babanı arayacaksın. Baba beni affet ya, biz birbirimizi seviyoruz. Bir yanlış yaptık.
Oğlum adam haber anlamıyor.
Ya haber anlamıyor değişik bir şey yok.
Dedi ama buradan da
Adama Türk
Benim
seslendi Hatice ya.
seslendik, yalvarıyor olmuyor.
benim annem babam da haber anlamıyordu. Beni kırmadı. Şu an beni kırmadı. Sizi barıştırdım. Beni kırmadı.
Ama o senin annen baban. Hatice'nin annesi babası kabul etmedi.
Ama kendisi de bir şeyler yapması lazım Seda Hanım.
Dediler yok buradan da seslendi kız. Dediler ki bizim öyle bir çocuğumuz yok dediler.
Ha.
Gene seslensin. Belki içi vicdanı rahat etmiyor.
Ya vicdana da.
E seslen bir daha seslen.
Belki affeder şimdi bağlanır.
Arıyorum her gün, vallahi arıyorum Seda abla. Engellemişler, açmıyorlar. Annem de olsun, babam da olsun açmıyorlar.
Ya
Ablama bir ara mesaj attım, bana neler yazmış.
bir insan yavrusunu atamaz ya.
Ne yazmış?
Yani ağır kelimeler yazmış ablam. Dedim bari dedim sen yaparsın aramızda.
Ablan da.
Evet.
Evet.
Bari o sahip çıksın ya.
Öyle dedim zaten. Biz zaten iki kız bir oğlanız.
Yani.
Benim başka kardeşim ablam falan da yok. Yani ondan bir destek istedim. O da beni reddetti.
Bence baban ne diyor biliyor musun?
Ama ben de bir şey demedim ona.
Ben duydum.
Heh.
Hatta ben konuştum babanla. Biraz burnu yere sürsün dedi. Belki aklı başına gelir dedi. Ben konuştum.
Ha.
Bunu yere sürmez Allah ki kocası var arkasında.
Yok. Biraz Akıllanır belki dedi. Ama adam barışma taraftarı. Ben şu anda barıştırabilirim kendileri. Ama kendileri aramıyor. Adam kendi, altmış yaşında adam kendisini mi arasın ya?
Madem bu kadarsın, arkamdasın, barıştır bizi.
Sen sen küçük sen küçüksün ya. Baban altmış yaşında.
Seda abla, bizi...
Sen mi araman lazım, baban mı seni araması lazım ya?
Ben arıyorum zaten her gün, diyorum zaten.
Arayacaksın, arayacaksın.
Yusuf haklı.
Aramıyor, aramıyorsun sen.
Yusuf haklı. Hatice bir daha seslen annene babana. Babana da söyle beni affedin artık de.
Buradan seslen.
Kaç yaşındaydın sen? yirmi.
yirmi bir.
yirmi bir yaşındasın be yavrum. Seslen de ki babacığım
Babacığım, anneciğim özür dilerim sizden, bir hata yaptım. Sadece biz hata yapmıyoruz. Herkesin hatası oluyor. Lütfen affedin yani. Affetmiyorsunuz da yani bir onay verin bize. Biz böyle rezil mi olacağız sürekli? Sizin yüzünüze İsmail'in annesi babası da kabul etmiyor.
Sesleniyorum. İnsan kızını böyle, bu kadar da yapamaz ya. Affet ya, sen bir büyüksün. Hatasız kul olmaz.
Seda abla, biz ne kadar ya yalvarsak da boş. Bizi bir barıştıracak adam orada sizin ekibinizden.
O da Ümit abi orada oturuyor.
O da Ümit abi. Ümit abi barıştırır bizi.
yapacak, elinden geleni yapacak Ümit de girecek bu işe. Madem ki e, Ümit'le Hatice'nin babasının arası iyi. Ama Hatice'ye ben ne zaman ailene seslen desem seslendi kız. Beni affedin dedi. Ayrıca ablasına da ulaşmış. Ablası da
Seda abla derdim ki bir daha karşı tarafın avukatı dünden beri bunu arayayım mesaj atıyor, çocuğun kimliğini istiyor. Bu da dedi ben veremem kimliği. Hatice'nin babası diyor ki e, oradan haber geldi, kimlik vermeyin sakın diye. Avukata ben gerekeni yazdım. Bir daha bizi rahatsız etme dedim. Yani bir daha avukatla uğraşıyoruz. Şimdi biz hangi birine uğraşayım Seda abla ben? Babasından mı, anasından mı, kendi ailemden mi? Yani benim de kendime göre sıkıntılarım var yani. Bir de avukat şimdi çıktı meydana. Mahkemeye gitmedik. Biz, bizlik bir, bir sıkıntı yok yani.
o da Hatice'nin önceki evliliğinden olan çocuğun hüviyetini istiyor.
Evet.
E, çünkü çocuğun babası galiba almak istiyormuş çocuğu.
Almak istiyor. Bunlar da vermiyor.
Niye vermiyorlar? Belki alsa daha hayırlı olacak.
Babası buna bile göstermiyor Seda abla.
Benim ailem asla vermez.
Neden?
Vermem diyor.
Allah var çocuğa çok iyi bakıyor Seda abla. Çocuk maşallah kilo falan almış.
Ha, Allah razı olsun. Bakmaya da bilirdi.
Vallahi Allah razı olsun, babası çok iyi bakıyor.
Benim kızıma da dört dörtlük bakarlar. Ben bunu başta da söylemiştim.
Hmm.
Dört dörtlük de bakıyorlar hala.
Vermek istemiyor babası bunu.
Adam kayınbabam sırtında gezdiriyor çocuğu. Vallahi adam helal olsun. Vallahi helal olsun, çok iyi bakıyor.
O zaman Yusuf haklı. Yusuf diyor ki e, yengesine sen babanla aranı düzelteceksin diyor.
Tek çare, tek bir sorun var kaldı. Babasına, babasının kap kendi kapılarına gidecekler. Babacığım beni affet. Eline bir çiçek, gül alsın. Annesine götürsün.
Evet.
Beni affeder misiniz?
Seda abla o adam alkolü görürse benimle barışır.
Allah rızası için desin ya.
Bak ben burada herkesin yanında söylüyorum.
Hı.
Bir kasa portakal alak gidelim biz.
O adam barışır yani.
Vallahi gidelim, öyle bir şey varsa yeter artık.
Siz şu an büyüklük satıyorsunuz. Kendinizi ahırdan alıyorsunuz. Hiç kusura bakmayın.
Hayır, benim babamın huyu öyle çünkü.
Bir dakika ya, bir dakika. Ya bir dakika ilk, ilk başta dinlemesini öğrenin. Bu yüzden kaybedi kaybediyorsun sen.
Ya sen bizim küçüğümüzsün, büyüğü dinleyeceksin.
Ya ya biraz da dinlemeniz lazım ya.
Ya bak Seda abla tüfek gibi konuşuyor dediğinden anlamıyor ki.
Hayır, ben haksızlığa gelemiyorum ya.
Son sürat konuşuyor adam.
O gün peçet atmaya benzemez kardeşim. Sen
Vallahi
Allah'ım senden gelen çok şükür ya Rabbim.
kendini ahırdan satıyorsun. İnsan kayınbabasının evinin önüne gitmez mi ya?
Niye gidek uzaklaştırma aldırmışlar? Niye gidek?
Yok, uzaklaştırma yok.
Bitti uzaklaştırma şimdilik.
yokmuş, onun her şeyden haberi var Yusuf'un.
Uzaklaştırma yok.
Ayaklı gazete bu Gaziantep'in gazetesi gibi bu.
E tamam, bitti demek ki, belki süresi doldu.
Evet, Gaziantep Olay T V burada.